her şeyin değiştiği bir an vardır. Bu, başkalarının değişmesiyle ya da dünyanın sana daha nazik davranmasıyla olmaz. Bu, senin tepki göstermek zorunda olmadığını fark ettiğin andır. O bilinç anı, cevap vermeden önceki nefes arası, ego köleliğinin ve varoluş özgürlüğünün arasındaki eşiği oluşturur. Eckhart Tolle bunu öyle bir açıklıkla anlatmıştır ki, çağları aşar. Öfke başkalarından gelmez, onu yorumlayan düşünceden gelir. Hiç kimse seni incitmez, acıyı seçen zihnindir. Bunu kavradığında, çatışma üzerindeki gücünü kaybeder. Öfke, başına gelen olaylardan değil, o olaylar etrafında kurduğun hikayeden doğar. Birisi seni görmezden geldiğinde, zihnin der ki, bana değer vermiyorlar. Birisi seni eleştirdiğinde, zihin fısıldar, benim kıymetimi bilmiyorlar. Ama derinlemesine bakarsan, bunların gerçek olmadığını fark edersin. Bunlar, egonun kendini önemli hissetme, haklı olma ve kimliğini koruma ihtiyacının yankısıdır. Öfke, korkunun bir maskesidir. Görülmeme korkusu, sevilmeme korkusu, başkasının kayıtsızlığında yok olma korkusu. Gerçek huzur, artık bir imajı savunmayı aramadığında başlar. Çünkü sen olduğun varlık, savunmaya ihtiyaç duymaz. Saf bilinç, yargılamadan gözlemleyen o sessizlik, hiçbir şekilde incitilemez. Canı yanan yalnızca taktığın maskedir. Birisi sana hakaret ettiğinde, özüne değil, kendinle ilgili inandığın fikre dokunur. Bunu görebilirsen, öfke sabah sisinin erimesi gibi çözülür. Ona karşı savaşmana gerek yoktur. Sadece varlığının gerçek olmadığını kabul et. Bazen sakinliğin zayıflık olduğunu, tepki göstermemenin teslimiyet olduğunu düşünürüz. Ama tam tersi doğrudur. Gerçek güç, sürüklenmeyen sükunettedir. Dengeli olmak pasif olmak anlamına gelmez. Duygulardan değil, berraklıktan hareket etmektir. Ego bağırdığında, cevap ver, kendini savun, haklı olduğunu kanıtla, bilinç sessizce fısıldar. Gözlemle, özdeşleşme, sen o değilsin. Her öfke anında, onu bastırmıyorsun, uyanıyorsun. Kendi içinde, herhangi bir düşünceden daha geniş bir alan olduğunu fark ediyorsun. O alan kazanmak, ikna etmek veya son sözü söylemek istemez. Sadece huzur içinde olmak ister. Ve bu huzur seni doldurduğunda, artık başkalarının gücü üzerinde etkisi kalmaz. Eskiden seni kıran şey şimdi sana öğretir. Eskiden acıtan, şimdi sana aydınlık verir. Öfke, zihinsel hikayeden, kontrol arzusundan beslenir. Onu gözlemleyip özdeşleşmezsen, enerjisinin dönüştüğünü görürsün.
Eskiden yakan ateş, artık ışık verir. Eskiden seni sürükleyen duygu, şimdi bilincin yakıtına dönüşür. Öfkeyi yok etmen gerekmez. Onu anlaman yeterlidir. O anlayışta, ateş zehrini kaybeder ve ışığa dönüşür. Abone ol, eğer bu mesaj ruhunun hatırladığı ama unuttuğu bir şeyi sana hatırlattıysa. Tepki göstermemeyi seçtiğinde, mucizevi bir şey olur. Öteki yoktur. Başkalarında gördüğün her şey, kendi içsel durumunun bir yansımasıdır. Seni sinirlendiren kişi, henüz kucaklamadığın bir yönünü gösterir. Seni rahatsız eden, henüz iyileştirmediğin yarayı ortaya çıkarır. Her karşılaşma bir ayna gibidir. Bunu ne kadar anlarsan, o kadar az kavga edersin. Çünkü başkasında düşman değil, kılık değiştirmiş bir öğretmen görürsün. Bazı insanlar sabrı öğrenmen için gelir hayatına. Bazıları affı pratiğe dökmen için. Ve bazıları, huzurun koşullara bağlı olmadığını hatırlaman için. Birisi seni kışkırtıyorsa, sana en yüksek fırsatı sunuyor demektir. Gerçek benliğini hatırlama şansı. Çünkü yalnızca her şey istediğin gibi olduğunda sakin kalabiliyorsan, huzurun kırılgandır. Ama kaosun ortasında bile sessizliği koruyabiliyorsan, özgürlüğü bulmuşsundur. İçsel sessizlik, duygusuzluk değil, var olanın tam farkındalığıdır. Öfkeyi direnmeden gözlemlediğinde onu etkisiz hale getirirsin. Öfkeli bir çocuğu izler gibi bak. Anlayışla, yargılamadan. Onu değiştirmeye veya haklı çıkarmaya çalışma. Sadece bu enerjinin tanığı ol ve dönüşümünü izle. Tolle, her duygunun bilince açılan bir kapı olduğunu öğretmiştir. Öfke, en güçlü olanlardan biridir. Çünkü yoğunluğu dikkati uyandırabilir. Onu besleyen hikayeye kapılmazsan, her zamankinden daha fazla anda kalırsın. O anda, ben olarak incinen yok olur ve sadece varlık kalır. Savunacak, açıklayacak veya saldıracak hiçbir şey yoktur. Zihnin her zaman öfke için bir sebep arayacaktır. Trafik, ilgisizlik, bir söz, geçmiş. Ama bilinç sebep aramaz. Çünkü haklı olmaya gerek duymaz. Sadece vardır. Bu hali yaşamayı öğrendiğinde, fırtınanın ortasında hareketsiz gözlemci olursun. Rüzgarlar eser, dalgalar çarpar ama sen sükunet içinde kalırsın. Çünkü sen çalkantılı deniz değil, onu taşıyan boşluksun. Bazen öfkelenmemek için başkalarını anlamana gerek yoktur. Sadece kendini anlamalısın. Seni neden etkilediğini, hangi tarafının tehdit altında hissettiğini fark et. Bu anlayış çabayla değil, dikkatle gelir. İçine korkusuzca baktığında kimse sana bir şey veremez. Çünkü olduğun şey kimsenin onayı veya reddine bağlı değildir. Her zaman mevcut olan bir sessizlik vardır. Her şey yanıyormuş gibi görünse bile. Bu sessizlik ne pratik ne de iradenin bir ürünü, özdoğandır. Sadece düşünce katmanlarıyla örtülmüştür.
Ama her tepki göstermeme seçiminle bu katmanlardan birini kaldırırsın. Işığın önünü açarsın. Öfke asla sana ait değildir. Sadece içinden geçen bir enerjidir. Ona benim deme, çünkü onu kimliğinin parçası yaparsın. Bir bulut gibi gözlemle, gelir, hareket eder, dağılır. Kalıcı olan arkasındaki gökyüzüdür. O gökyüzü senin varlığındır. Biri seni kışkırtmaya çalıştığında hatırla. Öfkeyle cevap verirsen, gücünü teslim edersin. Bilinçle yanıt verirsen, gücünü geri alırsın. Gerçek ustalık, tartışmalarda kazanmakta değil, haklı olma ihtiyacı duymamaktadır. Ego yoksa, çatışma yoktur. Başkalarına bilinçle baktığında, acılarını saldırganlık kılığına sokmuş olduklarını görürsün. Artık öfkelenemezsin. Çünkü anlarsın. Şefkat, yargının yerini alır. Empati, kırgınlığın yerini doldurur. Anlarsın ki, inciten kişi yaralıdır. Saldıran kişi yardım istiyor ama bilmiyordur. Öfke, birlik bilincini fark ettiğinde anlamını kaybeder. Çünkü her şey bir ise, kime kızabilirsin ki? Başkasına vurmak, kendine vurmaktır. Başkasından kendini korumak, kendi yansımandan korunmaktır. Böylece, dış dünya yavaş yavaş savaş alanı olmaktan çıkar ve uyanışının aynasına dönüşür. Sonuçta, öfkeyi yok etmek değil, onu aşmak önemlidir. Onu kaybolmadan kabul etmek, sana ne öğrettiyse onu alabilmek. Çünkü her duygu, en acıtanı bile, bilincin hizmetindedir. Bu dersi öğrendiğinde, artık hiçbir şey veya hiç kimse seni sarsamaz. Bir dahaki öfke anında dur. Nefes ALV. Gözlemle. Tepki verme. Zihnin söylediklerine inanma. Düşüncenin, duygunun arkasına bak. İşte o sessiz anda, her şeyin eridiği yeri keşfedeceksin. Orada suç, gurur veya tepki yoktur. Sadece varoluş vardır. Ve o zaman, çaba göstermeden, mücadele etmeden, kelimesiz. İçinde öfkenin giremediği bir alanı keşfettiğinde, iç dünyanda bir şey sonsuz bir yumuşaklığa ve aynı zamanda sarsılmaz bir güçlülüğe dönüşür. Bu zayıflık değil, gerçek bir kudrettir. Artık kendini kanıtlamaya ihtiyaç duymayan birinin kararlılığıdır bu. Artık kimliğini savunmaya gerek duymayan birinin berraklığıdır. Çünkü bir zamanlar kendini sandığın her şeyin sadece gelip geçici bir hikayeden ibaret olduğunu fark etmiştir. Bu içsel sessizlikte, başkasının sözleri artık seni incitemez, olaylar sana eskisi gibi çarpmaz, başkalarının yargıları seni tanımlayamaz. Sadece gözlemlersin ve bu gözlemde hayat bütünüyle görünmeye başlar.
görünen kusurlarıyla birlikte mükemmeldir. O sessizlik, senin yuvan olur. Etrafın gürültüyle, kaosla ve çelişkili görüşlerle dolu olsa bile, hala şu anın sakin nabzını hissedebilirsin. Sanki tüm dünya hızla hareket ederken, sen merkezin ortasında hareketsiz kalırsın, direniş göstermeden. Bu, kayıtsızlık yüzünden değil, dışarıdaki hiçbir şeyin senin özünü değiştirme gücüne sahip olmadığını anladığın içindir. Öfke, rahatsızlık, hayal kırıklığı, hepsi gelip geçen misafirlerdir. Kapını çalar ve giderler. Ama sen evsindir. Sen onları etkilenmeden barındıran alanın kendisisin. Böylesi bir yerden yaşamayı başardığında, artık kimseyi kontrol etmeye çalışma ihtiyacı duymazsın. Kendini iyi hissetmek için başkasının değişmesini beklemezsin. Her insanın kendi bilinç seviyesinden hareket ettiğini anlarsın ve hala uykuda olan birine senin gördüğün güneşi göstermesini bekleyemezsin. İşte o zaman derin bir şefkat doğar. Yargılayıcı bir şefkat değil, anlayan bir şefkat. Seni inciten kişiye baktığında artık düşman değil, acısını fark etmemiş, kafa karışıklığı içinde bir varlık görürsün. Her defasında tepkiden ziyade huzuru seçtiğinde, dünyada yeni bir alan açıyorsun. Çünkü yaydığın enerji düşündüğünden çok daha etkili olur. Kelimelerle anlatmana gerek yok. Sadece varlığın bir öğretim haline gelir. Başkaları senin sakinliğini hisseder ve nedenini bilmeden bile senin yanında daha huzurlu olurlar. İşte gerçek ruhsal etki budur. Çaba göstermeden dinginliği yaymak, dayatmadan dönüştürmek. Ama zihin, kurnaz ve ince, seni yeniden tepkisellik oyununa çekmeye çalışacaktır. Savunmazsan ezileceksin, konuşmazsan kaybolursun diye fısıldayacaktır. Dinle ama inanma. Çatışma yoluyla bir kimlik yaratmaya çalıştığını gözlemle. Ego, canlı hissetmek için dramaya ihtiyaç duyar. Ama sen daha derin bir şeyi deneyimledin. Çatışmaya bağlı olmayan yaşamı, bağırmasına gerek duymayan gücü. Bunu hatırladığında, en yoğun kışkırtmalar bile etkisini yitirir. Beğen tuşuna bas. Eğer bir kez olsun sakinliği seçtiğin anda her şeyin değiştiğini hissettiysen ve bunu ne başkası ne de sen tamamen anlayabilmişsen. Gerçek huzur, ulaşılması gereken bir durum değildir. Direnmeyi bıraktığında geriye kalan haldir. Eskiden seni rahatsız eden her duygu artık bir kapıya dönüşür. Öfke bir anda kaybolmaz ama seni yönetemez. Ortaya çıktığında onu bir dalga gibi görürsün. Batmadan sürebileceğin bir dalga. Hissedersin, izlersin, geçersin ve diğer tarafta berraklığı bulursun. Ruh böyle eğitilir. Fırtınalardan kaçmakla değil, yağmur altında dengeni kaybetmeden yürümeyi öğrenmekle. Bilinçle yaşadığında, çatışmanın bile bir güzelliği olduğunu fark edersin. Çünkü her tartışmanın, her yanlış anlamanın ardında hatırlama fırsatı vardır. Karşındakinin seni rahatsız etme amacı yoktur. O, hala tepki verdiğin yönünü sana gösteriyordur.
Bunu suçlamak yerine minnetle karşılayabilirsen, ders tamamlanır. O sessiz minnettarlıkta öfke döngüsü kırılır. Bazen sakinliği kaybettiğini, öfkenin seni tekrar ele geçirdiğini düşünebilirsin. Ama bunun bile uyanışın bir parçası olduğunu bil. Kendini yargılama. Her düştüğünde ve fark ettiğinde, önceki kadar bilinçlisindir. Bilinç mükemmellikten değil, sürekli gözlemden büyür. Kaç kez kaybolduğun önemli değildir. Kaç kez geri döndüğün önemlidir. Her dönüş seni güçlendirir. Her anda var olmak, zihninin aynasını biraz daha temizler. Hiç kimsenin veremeyeceği ve yalnızca senin hatırlayabileceğin bir özgürlük vardır. Tepki göstermeme özgürlüğü. Bu özgürlükte ne gurur, ne mesafe, ne soğukluk vardır. Sadece anlayış vardır. Birisi bağırdığında, sen bağırışın ardındaki acıyı duyarsın. Birisi seni görmezden geldiğinde, içindeki korkuyu hissedersin. Birisi seni suçladığında, kendi acısını yansıttığını görürsün. Ve o zaman, daha fazla acı ile cevap vermek yerine, sessizlikle, varlıkla, her şeyi etkisizleştiren bir sakinlikle yanıt verirsin. İşte insanın yaşayabileceği en derin devrim budur. Dünya bize savaşmamız, kendimizi kanıtlamamız, haklı olmamız gerektiğini öğretti. Ama gerçek usta, Tolle'un öğrettiği gibi, kazanmak zorunda değildir. Onun zaferi içseldir, görünmezdir, başkasına geçmez. O, olanla direnmeyi bırakanın huzurudur. Bu durumda karşı yoktur, sadece birlik vardır. Artık kavga yoktur, hayatla işbirliği vardır. Her şey bir ders, her şey bir işaret olur. Birisi seni sinirlendirdiğinde, akıl almaz bir şey yap, teşekkür et. Teşekkür et, çünkü sana sürtüşme noktanı gösteriyor. Bu aynalar olmasa, hala nerede uyuduğunu göremezdin. Hayat o kadar bilgedir ki, bilincini parlatman için tam ihtiyaç duyduğun insanları önüne koyar. Seni cezalandırmak için değil, özgür bırakmak için. Her karşılaşma bir kapıdır. Her zorluk uyanmak için bir fırsattır. Ve eğer bir gün artık dayanamayacağını, öfkenin seni yuttuğunu düşünürsen, unutma, öfkeli olan sen değilsin. Onu gözlemleyen bilinç sensin. Ateşle savaşma, ateşin yandığı ama hiçbir şeyi tüketmediği alan ol. Çünkü o alan yıkılmazdır. O, zamanın ve duyguların dokunamayacağı varoluşun özüdür. Yavaş yavaş hayatın değişir. Artık gerçeklikle tartışmazsın. Çünkü her şeyin olması gerektiği gibi olduğunu anlarsın. Artık başkalarının farklı olmasını beklemezsin. Çünkü herkesin varoluş ağında mükemmel rolünü oynadığını görürsün.
Ve öfke artık anlamını yitirir. Hayata nasıl kızabilirsin ki? Sadece onun bilgeliğine teslim olabilirsin. Sonunda, çaba gibi görünen her şey doğal hale gelir. Sakinlik pratik olmaktan çıkar, doğal halin olur. Artık öfke göstermemeye çalışmazsın. Sadece olmaz. Çünkü ışığın olduğu yerde karanlık barınamaz. Tepki veren karakterden, her şeyi gözlemleyen tanığa geçersin. Yakan ateşten, her şeyin eridiği alana dönüşürsün. Ve o alanda geriye sadece bir kesinlik kalır. Ne bir güç, ne bir kişi senin üzerinde hakim değildir. Çünkü sen varlığının hareketsiz merkezini bulmuşsundur. Orada sessizlik nefes alır, zaman durur, hayat sadece olur. Orada sen veya onlar yoktur. Sadece varlık vardır, sonsuz ve dingin, dünyayı sevgiyle izleyen.